Evet. Muhittin yerinde güvercinlerin suyu var. Yem de biraz var attım ama suyunu değiştirelim Muhammed. Atlara bakalım. Vay anasını be. Ah, köpek de açlıktan geberiyor. O da ekmek yedi garibim. Oğlum. At da burada evet. Tamam oğlum birazdan sana mama bulacağız. Senin mamanı da bulacağız oğlum. Hayvanlar ölecek açlıktan arkadaş ya. Vay anasını. Su içmedi dayı, bu su doldurdum ona.
Tamam bir yemek yesin, içer içer şimdi.
Köpek nereden içiyor su? Öbür tarafta var mı su?
Var, dışarıda sorularını dolduruyoruz ya.
Hayvanın gözleri yaş aktı ya. Vay anasına be. Çiftlik sahibi gitti.
Gel oğlum.
Mamasını buldun mu? Dedim sana oğlum bir yerde mama vardır diye hayvana lan. Ha? Dedim sana hayvanın maması vardır lan. Ha? Sevmedi mamayı. Ekmek yedi ya.
Gel.
Oraya Onur dışarıda su olur. Bırakmayalım dışarıda.
Tamam yeri var ama.
Böyle sudan bozulmayacak bir yer olsun yani. Anladın mı? Evet. Ya öbürü de insan mı arıyor, ne arıyor anlamadım gitti ya. Vay anasına be. Çiftlik evet. Bakmak lazım çiftlikte insanlara. Dayı Muhittin. Neyse bakacağız dayı. Yapacak bir şey yok yani. Heh, gel. Gel. Kaçma baba şurada. Da, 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 da. Hadi bakalım evet. Çiftlik biraz bakımsız. Durum kritik. Neyse. Hayvanlara bayağı yem de verdi Onur. Sağ olsun. Bakalım bu çiftlikten başka işlerimiz olacak.
Bak nasıl yiyor. Git gör bakalım nasıl yiyor.
Yiyor değil mi? Ya ben sana geçen dedim orada mamasını bulalım diye. Neyse aklımıza çıkınca denk geldi. Şimdi denk geldik işte. Bu köpeğin yuvası mı? Öbürü köpeğin yuvası herhalde ha. Yo öbürü lan. Bu da gerçi.
Oraya geçti yerine yemek yedi.
Ha. Oğlum dışarıya bu kadar çok mama koyma. Heh, ye oğlum ye. Heh, tamam oğlum tamam. Ha oğlum, ha oğlum, ha oğlum. Hadi bakalım. Hadi bakalım ha. Sonunda bir şey buldun oğlum be. Hadi bakayım, hadi bakayım oğlum. Hadi bakalım. Mama burada duruyor abi. Hepiniz hayırlı günler. Dayı yollarda. Burası neresi arkadaşlar? Ha burayı tanıtayım bu ara size. Burası Yuvacık. Başiskele yani.
Şurası Tikulak Mahallesi dediğimiz yer. Burası da Kurdoğlu bölgesi. Burada da böyle Muhittin kardeşimiz setler yaptı. Biraz işleri var. Çıktı buralara gelemiyor. Setler yaptı, bir yerler yaptı. Falandı filandı işte böyle. Bir de dağda yer var. Orayı çekmedim size fazla herhalde. Bir kere mi çektim bilmiyorum. Dağda Melemşe Yaylası'na giderken
Güvercinlerin de yumurtaları çıkmış.
ha, o kosuya oturmuş güvercin. Güvercin kosoda.
He.
Yavru çıkacak.
Çıkacak yavru.
Çıkacak ama suyunu işte bunların hayvanların nasıl yapacağız bilmiyorum valla. Biri bakması lazım buralara ama biz gideceğiz Hatay'a. Bir de ne oranın Aytepe, Aytepe evet arkadaşlar. Aytepe'de de çok güzel yerler var. Orada atın dönebileceği yerler de var. İleride çekeceğiz onları inşallah. Şimdilik Başiskele'den selamlar hepinize. Hayırlı günler. Teşekkür ederiz. Hadi bakalım.